Merhaba arkadaşlar, Nilgünsel Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere waffle yapacağım. Tarifimize geçiyorum. 3 tane yumurtamı çırpma kabıma kırdım. 1 çay bardağı şekerimi de ekliyorum. Şekerle yumurtamı güzelce çırpacağım. İçerisine 1 çay bardağından bir parmak eksik yağ ilave ediyorum. Onu da çırptım. Şimdi sütünü ekliyorum. 1,5 su bardağı da sütümüzü ekledim. Güzelce karıştırıyorum. 2 su bardağı unum var. Eledim ben bu unumu. Bunu da ekleyeceğim ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Miktarını çırptıktan sonra kıvamına bakıp size söyleyeceğim tekrar. Yavaş yavaş ekleyerek akışkan bir hamur elde edeceğiz. Hemen hemen 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Biraz daha şöyle ekleyeceğim. Şöyle tam 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Ve bunu tekrar güzelce böyle kek kıvamına gelecek şekilde çırpacağım. Şöyle kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Waffle'ımızı yapmaya başlayacağız. Yarım kepçe olacak şekilde makinamın gözlerine döküyorum. Kapağını kapatıp 3 ve 5 dakika arası pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi waffle'larımız pişti. Bunları bir tabağa alıp üstüne dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biz çikolatasını sürüp çilek ve muzla süsleyeceğiz. Siz istediğiniz meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Çikolatamızı önce sürüyoruz. Meyvelerimizi yerleştireceğiz. Muz ve çilek kullanacağım. Üzerine çileklerimizi yerleştiriyoruz. Tekrar öbür parçamızı hafif şöyle çikolatayla sürüyoruz. Şöyle her yerini kaplayacak şekilde ters kapatıyorum. Tekrar çikolatamızı sürüyorum. Meyvelerimizi yerleştiriyorum. Meyvelerimizi yerleştirdik. Çikolatayla şimdi şöyle üstünü süslüyoruz.
Tekrar benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolatamız var. Onu da şöyle bir çatal yardımıyla üstüne gezdiriyoruz. Biraz donuyor arkadaşlar. Çabuk donduğu için böyle süsleyebilirsiniz. Böyle kırılmış, kavrulmuş fındığımız vardı. Biz onları böyle parçaladık. Şimdi bunları da üstüne şöyle süs olarak gezdiriyorum, serpiştiriyorum. Şöyle de tabağımızın kenarlarına süs yapabiliriz. Şöyle 2-3 dilim muz koydum. 2 tane çileğimi şöyle dilimleyerek ayırmadan şöyle 2 tanesini de süs olarak, dekor olarak koyuyorum. Ve şu an tabağımız servise hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.